Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir slime challenge'da beraberiz. Çok güzel bir düzeneğimiz kuruldu. Mert'cim heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım çünkü içinden neler çıkacak bilmiyoruz. İyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Çok fena yani.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız
O halde başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hemen başlayalım.
İlk sorum geliyor. En yakın
Gelsin.
Gel.
tahmini yapan kazanır.
Süper, ben yapacağım.
Kazanacağız.
Ben yapacağım.
Bakın yaz aylarında,
Ben.
Ben.
yaz aylarında sivrisinekler var ya bizi ısıran arkadaşlar.
Evet. Evet. Aman çok
Ay gitsin.
Kaşıntı yapıyorlar bir sürü.
kötü. Çok fena. Çok fena, çok fena.
O sivrisineklerin saniyede kaç kez kanat çırptığını bana söyleyin.
Evet. Evet. Saniyede.
Saniyede böyle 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 çıkmıyorlar onlar.
Saniyede. Evet.
En yakın söyleyen kazanır.
Tamam. Tamam o zaman. Ee, ben söyle, aynı anda söyleyelim o zaman.
Allah çok zor soru. Tamam, hazırız.
Tamam. Bir, iki, üç, otuz.
on altı. otuz tane nasıl çıksın? Saniyede diyor.
Bence böyle düşünüyorum. Emmem lazım, emmem lazım diye.
Arkadaşlar doğru cevap sizi çok şaşırtacak
Saniye.
Çok fazladır.
ama doğru cevap beş yüz.
İşte bu.
Oh my. Abicim beş yüz nasıl oluyor? beş yüz.
Ama her türlü ben yakınım. Tahmin ettim, çok çırparlarım.
Dila, tahmin ettiğin için bir tane seç bakalım.
Evet, ettim. Bir tane seçiyorum ben. Ya morumdan vazgeçmem.
Amanın.
Bu taraftaki mor diyorum. Önünde belki güzel bir şey vardır
Bakalım
Kötü bir şey
Mert'im.
mordan ne
gelsin.
Hadi, hadi,
gelecek?
Kötü bir şey
Düzeneyi
hadi.
gelsin.
çalıştırıyorum Dila.
Çalıştır, çalıştır. Aa, ne bu?
Allah! Bu ne?
Kar spreyi ya, yeter ama yeter.
Allah! Aman!
Hayır yeter. Ya bu ne oldu? Bütün kasem kar spreyi.
Bu ne?
Ya dış ses bu ne ya? İnsan güzel bir şey sıkar.
Aa, aa, aa.
Bu nedir kar spreyi? Hiç bak ne oldu? Hiçbir şey olmadı yani.
Çok kolay kazandım ya.
Yeni sorunuz geliyor arkadaşlar.
Gelsin, bunu da bileceğim.
Çok iyi dinleyin beni.
Dinliyoruz.
Disney Channel'ın yeni dizisi Baykuş Evi'nin yayın tarihi nedir?
Evet. Biliyorum. Ben biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Ben biliyorum.
Nasıl biliyorsun Dila?
Fragmanını izledim. O efsane bir dizi.
O zaman söyle.
Hemen cevap verebilir miyim?
Merak et.
Ver bakalım.
Veriyorum. altı Nisan cevabını veriyorum.
Doğru cevap.
Peki.
Tabii ki doğru.
Ben merak ettiğim için soruyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok tatlış bir diziye benziyor. Böyle sihirli, esrarengiz, maceracı şeyler var. Harika yani.
Esrarengiz derken Esrarengiz kasabaya benziyor mu?
Bak şimdi. Evet, Esrarengiz Kasaba izleyenler ve sevenler bu diziye bayılacak zaten. Biraz bahsedeyim mi, istiyor musun?
Birazcık bahsedelim lütfen.
Tamam, bu arada hafta içi her gün on yedi kırk beşte izleyebilir arkadaşlarımız.
Tamam.
Şifresiz ve ücretsiz bir kanal, bunu da söylemiş olayım da hemen bahsediyorum birazcık. Luz diye bir kız var, tamam mı?
Tamam.
Luz bu çok böyle akıllı, tatlı ve başarılı bir kız ama arkadaş ortamını ayak uyduramıyor.
Benim gibi.
Böyle başarılı olamıyor arkadaş ortamında. O yüzden ne oluyor biliyor musun? Müdür onu yaz kampına göndermek istiyor.
Hı hı.
Yaz kampına gideceği günde ne oluyor biliyor musun? Baykuş onun bir eşyasını alıyor ve uzaklara gidiyor. Luz da ne yapacak? Arkasından gidiyor. Ve o anda ne oluyor biliyor musun?
Çok heyecanlı.
Sihirli bir evren açılıyor.
Ben bile merak ettim Dila.
<laughs> Dış ses gerçekten çok hoşuma gitti.
Hemen.
Bu Baykuş Evi kaç, kaçında yayındaydı?
altı Nisan hafta içi her gün on yedi kırk beşte izleyebilir arkadaşlar.
Ay. Hemen gidip izleyesim geldi biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle benim de geldi. Çünkü niye biliyor musun? Ben sihirli şeyleri çok seviyorum biliyorsun.
Birlikte izleyelim mi?
Olur, olabilir.
Hadi birlikte izleyelim.
Sihirli şeyler de var mı dizide?
Sihirli şeyler de var ve biliyor musun Luz daha sonrasında cadılık okuluna bile gitmeyi böyle düşünecek olacak belki de.
Allah nasıl biliyorsun?
Süpermiş.
Evet, küçük küçük spoilerlar da verdim.
Bizim videolarımıza da benziyor Dila.
Evet, kesinlikle bizim videolarda ben o yüzden de çok hoşuma gitti.
Hadi gidip izleyelim hemen.
Bence almam lazım.
O halde ödülünü alabilirsin Dila.
Hadi, aa, dur. Önce seçmem lazım bence.
Seç bakalım.
Tamam, seçiyorum. Ben e, mavi diyeceğim. Buradaki mavi diyeceğim.
Bakalım Baykuş Evi sana ne verecek?
Bakın diyor.
Bakalım Baykuş'a bir güzel bir şey ver bana. Hadi lütfen gelin.
Ne veriyor? Ay bu ne?
Slime jeli. Slime jeli veriyor.
Amanın.
Slime jeli.
Çok güzel. Teşekkür ederim Baykuş Evi. Akmaya devam ediyor. Şuraya bakar mısın?
Bu ne ya?
Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Bizimki de göl olma yoluna gidiyor.
Vallahi da göl oldu.
Tamam. Dış ses yeni sorumuzu alabilir miyiz?
Yeni sorunuz geliyor arkadaşlar.
Gelsin bakalım.
Bir maymunun kolunda kaç kıl vardır?
Bir dakika.
Sen tabii nasıl sorular bunlar?
Maymunun kolunda kaç kıl mı var?
Bakayım.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. İnsan kolundakini
Mert'in
Bir, iki, üç, dört.
sayalım.
kolunda bayağı var.
Bir şey söyle. İnsan kolundan yola çıkabilir diyecektim ben, sen de onu söyledin. Tamam söyleyelim.
Tamam.
Peki bir şey soracağım. Heh.
Arkadaşlar çok fazla var bakın.
Çok fazladır.
Çok fazla.
Ee, milyon mu?
Milyon tane var evet.
Milyon tamam o zaman hadi bir,
Kaç milyon?
Haydi.
iki, üç, yetmiş.
on yedi milyon. Oha.
Arkadaşlar doğru cevabı.
Ne? Bir dakika. Allah aşkına. Bunu kaç dedi ya?
Bence yetmiş vardır arkadaşlar.
<laughs>
Kıllı kıllı ya. Hadi söyle ses.
Maymun diyor.
O halde doğru cevabımı söylüyorum.
Söyle. Evet. Söyle. Evet.
Söylüyorum yirmi beş milyon.
Aa, ben daha yakınım.
Ya hayır ya.
Ben daha yakınım. Oh be, bir kere de ben kazanayım.
Hayır ya. Olmaz ki. Ama dış ses bir şey soracağım. Maymununki de bayağı kıllı yani. yetmiş vardır gibi gelmişti bana.
Siyah seçiyorum.
O halde Mert seç hangisini?
Ne seçiyorsun?
Siyah.
Buradaki mi? Ay
Siyah, evet.
Siyah.
Allah'ım ne gelecek acaba?
Hadi.
Slime jeli mi? Slime jeli mi?
Hayır, slime şeyi galiba, bu ne?
Bakayım bir dakika.
Allah anlaşılmıyor.
Hayır sıvı sabun.
Ya bana niye slime'ım olmayacak?
<laughs> Çok fazla geldi. Neyse ki ucuz atlattım arkadaşlar. O kadar sıvı sabunu ne yapacaktım?
Bu ne?
Elimi falan yıkardım. Bu arada ellerinizi yıkamayı sakın unutmayın.
Al elini yıka.
Bol bol ellerimizi yıkıyoruz arkadaşlar.
Yeni sorunuz geliyor.
Evet. Gelsin de ses bileceğim.
Allah gelsin.
Arkadaşlar kaşlarınızı çatın bir.
Evet. Çattım.
Çarp bakayım.
Çatın bakayım bir.
Çattım.
Çatın, iyice çatın.
Çok çattım.
Heh.
Ben niye vuracağım ya?
Evet söyle.
Kaşlarımızı çatmak için kaç tane kasımızı hareket ettirmemiz gerekiyor?
Evet.
Aha da çok güzel biyoloji sorusu.
Oh, çok zor. Çok zor yalnız.
Aha da güzel bir soru geldi.
Tamam. Ee, bir ile yüz arasında mı söyleyeceğiz?
Sallayınsın.
Ben cevabı söyleyemem arkadaşlar.
Aa, iş ya.
Ya hayır ya tamam.
Aa, Allah.
İstersen bin de, istersen yüz de,
Tamam.
Bir tane
istersen bir de.
Tamam o zaman söylüyorum aynı anda, tamam mı?
kas kasın olmadı. Yapma.
Hayır aynı anda.
Hadi tamam.
Hadi bir, iki, üç. Üç yüz.
yüz elli beş. üç yüz lira, üç yüz altmış beş tane kasımız var zaten.
Arkadaşlar o kadar kas var mı ya?
Ya vardır ya ne
üç yüz tane kas mı var?
Size cevabı söylüyorum.
bileyim.
üç yüz tane kas.
Şöyle böyle.
Cevabımın cevabı kırk üç kas.
Üç mü? İki mi?
Aa, ben daha yakınım.
Ya hayır ya Mert mi? Mert mi?
Hangisini seçiyorsun Mert?
Ama kırk üç tane şey.
Hangisini seçiyorsun?
Şu bu sefer senin tarafından griyi seçiyorum.
Ya benim gözüm vardı onda ama.
Abi.
O halde, o halde
Of ya ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Geliyor.
çalıştırıyorum.
Allah!
Aa, inanmıyorum.
Bu ne? Allah!
Bunlar çok güzel ya. Benim gözüm vardı ya.
Sıvı sabunlu.
Of ya. İkisi de damlamaya devam ediyor. Durdurmaya çalışıyor arkadaşlar. Benimki damlasın. Daha da damla. Daha da damla tatlım. Hadi de sen.
Sonra benim lütfen bana da damla.
Benim hayır damla.
Bana da damla. Damla sana lütfen artık. Damla bir şey tuttu ya.
Hayır. Şansı. Bir şey soracağım.
Bu da damla.
Slime jeli gelmezse slime olmayacak. Oo benim hazır. Benim hazır. Lütfen biz hazırız.
Damla bana şu.
<laughs> Damla bana şu. Bak geliyor.
Arkadaşlar yeni sorunuz geliyor.
Gelsin de ses.
Gelsin.
Bakın salyangozları biliyorsunuz. Sümüklü salyangoz.
Sümüklü böcek gibi
Ay!
Sümüklü salyangozlar da uyuyormuş arkadaşlar.
salyangoz. Evet.
Ne ne yapıyormuş?
Uyumuyor, uyuyor muymuş? Uyuyor mu?
Uyuyorlarmış, uyuyorlarmış.
Evet, evet.
Ve bunlar ne kadar süre boyunca uyurlar?
Güzel uyuyorlar.
Ama bakın çok uzun bir süre uyuyorlar.
Çok mu uzun?
Aa, kış uykusuna yatan ikinci hayvan budur.
Ya bence komple bir uykuya dalıyorlardır. O zaman
Çok uzun arkadaşlar.
Ben bir tahmin edemiyorum.
kaç gün mü? Kaç gün?
Kaç gün mü desem, kaç ay mı desem, kaç yıl mı desem.
Kaç?
Ama kış uykusu mu?
Ama olmaz ki. Bu ya bir şey söyle.
Arkadaşlar cevabınızı
Gün mü, ay mı,
Kış uykusu mu?
söyleyin.
yıl mı söyleyelim?
Tamam, yıl söyleyin.
Al, oh my god, yıl mı uyuyorlar?
Yıl söyleyelim. Tamam. Yıl söyleyeceğiz. Tamam hadi bir, iki, üç. Üç.
İki.
Allah çok kötü.
Ve en yakın cevabı, en yakın cevap veren Dila alıyor.
Lütfen ben. Ya.
Seç bakalım Dila.
Kaçtı cevap kaçtı.
Umarım.
dört yıldı.
Ya bu kadar mı? Uğurlu sayımı söylesene.
Abi dört yıl uyursun uyursun.
Şey, hmm, pembiş, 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 pembiş.
O halde çalıştırıyorum mekanizmayı.
Pembiş slime'a uygun bir şey gelsin. Çalıştır, gelsin. Gel.
Mekanizmayı.
Aman.
Ne bu sim?
Oh my god, çok güzel geldi yalnız ha.
Arkadaşlar aktı aktı sim geldi. Uzun zamandır slime yapmıyordum ama doyasıya yapıyoruz şu anda.
Bu nasıl şans ya?
Şansım mükemmel.
Hazırsanız yeni sorunuz geliyor.
Mükemmel. Söyle ses.
Şans gönderin bana.
Evet.
Arkadaşlar en büyük dalga.
En büyük dalga.
En büyük denizde olan dalga kaç
Evet.
Dalga.
metre yüksekliğinde olmuştur?
Bak ben bir şey diyeceğim sana.
Kaç metre? Dur.
Seninle dalga geçiyorum. <laughs> Tsunami var arkadaşım, tsunami.
Ee, düşünüyorum. Tamam söyleyeceğim. Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç. Otuz.
dokuz yüz otuz yüz dokuz yüz ne ya?
<laughs> Söyledi. Söyledi. Söyledi.
Ay.
dokuz yüz metre ne Mert? Bir
Söyledi.
Abi o ne?
kilometre yaklaşık.
Dış ses kabul ettin mi?
<laughs> Hayır.
Kabul ettin.
Arkadaşlar.
Lütfen ben bir daha bana şans verin.
Kabul ettin.
dokuz yüz metrelik dalgamım var. dokuz yüz metrelik dalga olsa zaten dünya yok olur. Lütfen bir şans verin şuraya.
Ben kazandım.
doksan doksan
Doğru cevabı.
Bir şey söyle.
doksan.
doksanı kabul et istersen dış ses.
Evet.
Tamam doksan desin. Sen kaç dedin Dila?
Tamam. Ben otuz mu dedim?
Evet otuz.
otuz.
Yine de doğru cevabı Dila veriyor.
Ya ya. Nasıl oluyor bu?
Seç bakalım.
Kocaman bir alkış.
Kaç ya kaç.
Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Ben pembiş şeyine güveneceğim. Pembiş diyeceğim. Pembiş beni yakmaz.
Pembiş çalıştırıyorum.
Hadi çalıştır.
Allah.
Bu ne? Bu ne ya?
Ana.
Bu ne geliyor?
Ne dökülüyor?
Bu ne be?
Bilmiyorum.
Eee, pudra mı ya?
Oley!
Pembiş yaktın beni pembiş.
Sonunda bir geçti.
Yeter, yeter. Şimdi konuşma yeter, yeter.
Gel gel gel. Aa lütfen tut tut, bol bol tut.
Hayır, yeter ya.
Gel.
Arkadaşlar.
<laughs> Azıcık lütfen. Çok az.
Benim slime jeli bakan yerden slime jeli almaya çalışıyor.
Aa, aa. Şu kadarcık bir şey aldım. Oh.
Olmayacak, olmayacak.
Slime jeli yok çünkü Mert'in.
Ee, bulacak soruyu alacak slime jelini. Yapacak bir şey yok dış ses. Hadi bakalım.
Arkadaşlar size sorum şu.
Gelsin bakalım.
Geliyor yeni sorunuz.
Gelsin.
Gelsin.
Gece hiç yıldızlara baktınız mı?
Ay ay ay.
Ay yıldızlar ne kadar güzel olur. Baktım ben evet.
Baktınız. Kaç tane yıldız görebildiniz?
Kaç tane?
Kimle baktın?
Çok <laughs> çok az. Çok az görebildiniz değil mi?
Annemle.
Şehrin içinde olduğunuz için çok az gördünüz.
Evet.
Evet yazlıkta çok fazla oluyor ama.
Fakat size şöyle bir sorum var.
Evet.
Açık bir gecede çıplak gözle kaç yıldız görmek mümkündür?
Evet. Evet. Kaç yıldız?
Bence çok güzel bir uzaya ilgin varsa bilirsin bunu.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, soruyorum. Ay söylüyorum. Tamam söylüyor muyuz aynı anda?
Söylüyoruz.
Bir, iki, üç.
Yapıştır. Bin.
Üç bin.
Bin ve üç bin mi? Bin ve üç bin mi?
Evet.
Bin yıldız görüyoruz şu an.
Arkadaşlar doğru cevap
Ben doğru bileceğim.
Dur dur dur. Bir dakika.
iki bindi. Ortası.
Aaaa!
İkiniz de kazandınız.
İkimiz de kaselere koyalım mı?
Oley. Oley.
Kaselere koyalım.
Kosu koyun.
Tamam.
Hangilerini?
Hangisini seçelim? Önce seçelim. Bir tane seçelim.
Seç sen seç.
İkimizin rengi ya. Siyah olsun mu?
Güzel renk seç. Bak güzel bir şey gelsin ama ben seç seçtim bir tane.
Tamam güzel bir şey. O zaman mor seçelim.
İyi hadi mor.
Tamam sen seç. Hangisi?
İyi hadi mor olsun.
Mor olsun. Hadi.
Arkadaşlar birinize diğerine koyun.
Tamam. Aa ikisinden de mi gelecek?
İkisinden de aynı malzeme gelecek.
O zaman tamam aynı malzeme gelecekse ikisinden de koy.
İyi tamam.
Hadi. Hadi.
Hangisi? Hangisi? Hangi?
Ben siyah diyorum o mor diyor.
Siyah. Aynen.
Hadi.
O halde çalıştırıyorum mekanizmayı.
Çalıştır gelsin.
Çalıştır.
Bakalım malzeme ne gelecek size.
Bana gelmiyor. Bana gelmiyor.
Bana da gelmiyor bir şey.
Bana gelmiyor. Aa, bana geldi.
Ay, aa, aa bana geliyor.
Bana bana bir dakika.
Ay, ben sevgilini alabilir miyim?
Bir saniye bana gelmesi lazım. Ay, <laughs> bir dakika bir dakika. Hayır benim güzel.
Az bir şey benimki.
Hayır bu yeter.
Ay bak. <laughs> Lütfen benim olsun o da.
Arkadaşlar slime jeli geliyor. Bunlar damlamıyor, akıyor akıyor.
Allah!
Bakar mısınız arkadaşlar? Benimkini de alıyor.
<laughs> İki tane.
Al al Mert'cim. Bende nasıl olsa var slime jeli.
<laughs>
Tamam çok da alma.
Arkadaşlar yeni sorunuz geliyor.
Biraz al tamam yeter. Gelsin dış ses.
Gelsin.
Bakın çok iyi dinleyin.
Gelsin. Bırak bırak.
Dila sen bunu gördün.
Buraya bırak da.
Bakalım sen buraya gittin ve gördün.
Evet. Nereye gittim?
Nereye gittin?
Bakalım doğru cevabı sen mi verebileceksin
Nereye gittim?
Nereye
Mert mi?
Söyle bakayım.
gittin sen?
Bilmiyorum nereye gittim?
Nerede?
Paris'e gittin.
Evet, Paris'e gittim. Ne oldu?
Arkadaşlar Eyfel Kulesi'ne tepesine çıkana kadar kaç tane basamak vardır?
Evet. Evet.
Nasıl çıktın anlatsana.
Dış ses çok fazla basamak var ama ya.
<laughs> Nasıl çıktın?
Saymadım ki ne bileyim ben.
Kaç gün?
Çok fazla var.
Ama ben bu sorunun cevabını biliyorum.
Ee, tamam söyleyeceğim.
Cevabını biliyorum.
Evet söyle hadi.
Cevabınızı verin.
Tamam. Ee, söylüyoruz aynı anda.
Önce lütfen sen söyle, ben söyleyeceğim.
Ü, hayır aynı anda.
Tamam.
Üç bin.
yedi binde ben.
Ay tamam
Aa!
üç bine yedi bin.
kazandı. Kazandı.
on yedi binde yedi
Arkadaşlar
Tamam da kazandı.
binde bir şey.
doğru cevap, doğru cevap bin yedi yüz doksan iki idi.
yedi bindi galiba. Nasıl? Ben yanlış bir şey mi okuyorum? yedi bin yazıyordu.
Yanlış cevap Mert. Doğru
Tamam o zaman,
Bir
cevap Dila'nın.
o zaman, o zaman,
kere de ben kazanayım.
Seç bakalım.
o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Bu gri söylenmiş miydi?
Gri söylendi.
Ya of ya, yeşil.
Söylenmedi.
Söylenmedi mi? Tamam o zaman yeşil seçeceğim.
Evet.
Tamam.
Hadi kötü bir şey gelsin.
Önümden gelsin. Bir dakika.
Çalıştırıyorum mekanizmayı.
Ay ben senin slime jelini alırım lütfen.
Şey, çalıştır. Al sen benimkini al. Hadi güzel bir şey. Güzel bir şey gel. Gel. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Abo!
Amanın. Ne geldi o ne?
Arkadaşlar. Boya geldi.
Aa çok kötü oldu seninki.
Her yer boya olacak. Ve işte karşınızda slime'larımız arkadaşlar. Üstümle resmen uyumlu. Çok güzel bir slime oldu.
Benimki de çok pofidik.
Mert bir şey söyleme. Gerçekten Mert'inki sıvı sabunları çekti çekti çekti. Müthiş. Şunun içine bakar mısınız arkadaşlar? O zaman şöyle yapıyoruz. Şuraya koyduğumuz i butondan Mert'in slime'ı, benim slime oylarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Dila Kent ailesi. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.